Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube videomda sizlerle birlikteyim. İnanılmaz heyecanlıyım. Bugünkü YouTube videomuzun konusu tabii ki de hoş geldiniz amına koyayım. Bir şeyler yapıyor buraya. Çekiyor beni amına kodumun. Lan alın başımdan beni. İmdat amına koyayım. Amına koyacağım ya. 90 bırakırım yine evde. 3, 2, 1.
PUBG'de bile takım oyunu
Ama ırzını sikim, gelenlere bak ya.
Takım oyunu sıfır. Amına kodumun körü.
Şunlara bak ya.
Eto ceza al, Eto şurayı vuralım. Bana oyun.
Arkadaşlar chatte sürekli soruyorsunuz ilk 5 oyuncu Türkiye'de falan. Ben bir 7 kişilik takım kurmak istedim. İlk alacağım oyuncu bu. İkinci alacağım oyuncu bu. Üçüncü alacağım oyuncu bu. Dördüncü alacağım oyuncu bu. 5. Ulan bunu bana bir gün biri yapar diye bekledim. Bence öyle. Diyorum abi.
Nice. Viper.
It was not nice.
Okay. Bad Viper.
Thank you.
Kızanı savdım, bonbon alma. Kızanı savdım, bonbon alma. Ben evde kaldım, göte koyma. Ben evde kaldım, göte koyma. Cırtla cırtlak. Drop me now.
Oğlum ne yaşıyoruz biz ya? <laughs> Saat gece 2:30 oğlum ne?
Ayağım. <laughs> Ayağım kaydı. Bir şey diyeceğim.
Yok yok. Ha.
Yorum Murat Övüş'e benzemiyor mu ya?
Ne alaka amına?
Mesela ben şu an dediğimiz bu AWP Star Trek'i normal 100 lira ediyor. Star Trek'i çok para ediyor. Bir bakın bakalım.
Bak şimdi sen de benim gibi onurlu bir CS oyuncusu olduğun için bu AWP'den sonra direkt kalkabilirsin.
Evet kanka, direkt kalkabilirsin.
Hayır.
Speak English, bro.
Where are you from?
I am Spanish.
Hola, gracias mate. Muchos gracias.
Atıyorum abi, vuruyorum.
Okay.
Buenos dias. Buenas noches.
No sabía que erais radiant, tío.
You know Koldamenta?
Yeah, bro.
Oğlum ben amına koyayım.
Going mid, they jump mid.
Yeah, maybe they go market.
One middle. Bana tek yersem çıkarım bu amına koyayım oyundan artık.
Böyle düşmeme. Aa,
Abi gene yedim.
Oğlum beni boş ver.
Oğlum bana escort meskort karıştırma şimdi. Berk'in evine gideriz yanlışlıkla amına koyayım.
Terbiyesiz herifler. Terbiyesizler.
Abi neden her şeyin sonunda amına koyayım diyorsun? Ne diyorum amına koyayım ya? Hiç öyle bir şey demiyorum. <laughs> Abi senin için fanart yaptım. Göz atıp yorumlarsan sevinirim. Bakayım kardeşim. <laughs> Ya Allah kahretsin. Al. Yorumla dediği bu. Fanart da bu. Yayında yayında. Yaptığı fanart da bu. Allah'ın cezası.
Ah yine mi keder? Çocuğu yeter.
Ya berberden randevu alamadım. Yarın da full işim var. Hastaneye gideceğiz. Berberde yer yok. Hiçbir berberde yer yok. 7 tane berberi aradım. Hiçbirinde saat yok. Sonra gittim Migros'tan saç tıraş makinesi aldım. Dedim ki kendim keserim ben, ne olacak dedim. Makineyle kesiliyor falan. Bir kestim böyle oldu amına koyayım. Heh, gördüm. Şimdi arkadaşlar Notepad, yeni takımlar, yeni planlar. Bir arkadaşımız yazmış, demiş ki Aslan of Curse. Tamam mı? Curse lanet demek abi. Tamam mı? Of Curse değil o. Aslan of Course. Böyle. Tamam mı? Bir tanesi bu. Bir tanesi de şey yazmış. Lego neydi olur gibi. Hayır abi, Lego neydi olur gibi. Nade, grenade'den gelen bir bombadır. Tamam mı?
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Biz yapacağız onunla bir şeyler ya. Unique FPS.
Yavrum maşallah ne tatlı. Gel bakayım sen, gel gel. Gel böyle gel gel. Gel canım benim gel. Oy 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 şu tatlılığa bak. Sen gofret seviyor musun?
Gofret çok severim.
Gel gel ben sana gofret.
Azıcık bekle bakayım. Yapacağız sen de bir şeyler.
Gofret nerede amca?
Bak gofret.
Hayır.